Bir kat problemi en çok takıldığınız soru olduğu için bundan örnek vermek istedim sevgili gençler. Birinci videomuzda daha fazla problem videosu vardı. Problem sorusu vardı. İki bakır telden uzun olan kısa olanın iki katından 5 cm fazladır. Toplamları 35 olduğuna göre kısa olan kaç santimetredir? Bakın bir kısa bir de uzun var. Bu tarz soruları çözerken kat problemlerinde kısaya bir şekil adı verebilirsin. Mesela ne olsun? Üçgen. O zaman uzun olan ne olacak? İki katı, yani iki tane üçgen bir de 5 santimetre fazla olacakmış. Bakın verilenleri yazdık. Şimdi diyor ki toplamları 35. Yani kısayla uzunu toplayınca 35 oluyormuş. Biz ne demiştik kısaya? Bir tane üçgen demiştik. Bak buna üçgen yazmak zorunda değilsin. Karede istediğin şekli yazabilirsin. Artı uzuna ne dedik? 2 tane üçgen artı 5 dedik. Bu niye eşitmiş? 35'e. Şöyle düşünüyorsun. Bakın ben bu artı 5'i eklemeseydim bu sonuç kaç olurdu? 5 çıkarın 30 olurdu. Demek ki 3 tane üçgen neye eşit olacakmış? 30'a. 3 tane üçgen 30 ise o zaman bir tanesi ne olur? 3'e bölün 10 olur. Üçgeni bulduk. Sorumuza geliyoruz. Bize ne diyor? Kısa olanı soruyor. Kısaya ne demiştik biz? Bir üçgen. O zaman kısa olan bir üçgense bir üçgende 10 demiştik. Kısa olan 10. Ya uzunu sorsaydı ona da 2 üçgen 10, 10, 20 artı 5 25 diyecektik. Hangisini sorarsa sorsun cevap verebiliriz. Burada asıl amacımız buradaki kat probleminin mantığını anlamanızdı.